Nil Karaibrahimgil'den İyi Gelen Yazılar. Okuyan Berna Atalay. İnsanın bir yanı delik, bir yanı düğme ve kendi kendine iliklenemez kimse. Ön söz. Bir yazarı sokakta çevirip diyorlar ki, "Ah, sizin kitaplarınız bana ne iyi geldi, bütün hayatım değişti diyebilirim." Yazar da diyor ki, "Gerçekten mi? O zaman ben de bir okuyayım onları." Ben de aslında her pazar günü oturup bana iyi gelmesini umduğum bir şeyler yazıyorum. Yazarak anlıyorum kendimi, yazarak kokluyorum, duyuyorum, dokunuyorum. Yazarsam biraz daha derli toplu duruyor hayat. Sonra unutuyorum, hiç değişmeyip aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum hatta. Bazı konularda defalarca yazmam ondandır. Sonra sen okuyorsun yazdıklarımı. Bazen aradığını bulamıyorsun. Bazen de tam aradığın şeyi buluyorsun. İşte o günlerden birinde beni sokakta çevirip yazılarınız bana çok iyi geliyor dediğin için kitabın adını İyi Gelen Yazılar koydum. Sen öyle dedin diye ben de şu yazar gibi ta en başından teker teker okuyacağım yazılarımı. Yine de başkasına iyi gelmek kadar iyi gelmeyecek bana biliyorum. Çünkü o hissi geçebilen bir şeye rastlamadım henüz. İlk tesadüfle ilk dilek. Tesadüf, tamamen tesadüf. Çocuğu olmuşum Suavi ile Beri'nin. Doğmuşum bir sonbahar günü Ankara'da. İsmimi Nil koymuşlar. Tesadüfen, tamamen tesadüfen. Çocuğu olmayıvermişim Aneni ve Banga'nın, doğmamışım bir yaz akşamı Harare'de. Bu yüzden ismim Sona değil. Peki her şey bu kadar tesadüfken, insanlığı bir yana bırakıp bu kadar kimlik bağımlısı olmamız niye? Niye milletler, renkler, diller, dinler, cinsiyetler bizi küme küme ayırıyor? Sen gel buraya. Sen orada kal. Hey sen oradaki, burası senin yerin. Dışarıdan görünen bizle, içeriden gördüğümüz biz çok farklı değil miyiz? Siz söyleyin. Söyleyin, içimizde saf insani hasretler, sevgiler ve korkular yok mu? Dışımızda tırnak var, hem de 10 tane. İçimizde tırnak yok, hem de hiç. Dışımızda sessizken, içimizde gümbür gümbür davul çalan bir kalp. Dışımız bir şey yapar, içimiz yapma der. Dışımız renk renk ama içimiz pembe. Hepimizin içi pembe. Tıpkı denizin üstü ve altı gibi. Denizin üstü rüzgarla dalgalanır ama balinaya hiç fark etmez bu. Tırnakları bu yüzden hiç anlamadım ben. İnsan olsak, hatta iyi insan olsak yeter de artar. İyi insan olalım biz en iyisi. İlk dileğimiz bu olsun. Çocuklarımız iyi insan olsun yeter diyebilelim. Şu okula girsin,
Sample complete. Ready to continue?